Selamun aleyküm millet. Ne yapıyorsunuz milletler? Ha? Ne yapıyorsunuz lan? on altı abone, on altı kişi daha abone olsa iki bin abone olacağız. Vallahi bin sekiz. bin iki yüz pardon. iki bin değil. bin yüz seksen. Eğer abone olsanız bin iki yüz abone olacağız. İnşallah Allah bize de nasip ederse arkadaşlar. iki bin abone olduracak inşallah. Evet. Işığı kapatsam beni görebilir misiniz? E işte telefonun ışığıyla görüyorum. Evet, ne yapıyorsunuz millet? Azıcık görünüyor mu? Selamünaleyküm. Nasıl çektiğimi görür müsün? <laughs> Size değil ha. Bakın. Burası Minecraft şehri benim oldu artık. Buraya eczane vardı. Yaktım amına koyayım. Fabrikaları diktim. Burada yeşil bir bina vardı. Yaktım. Bim'le şok market koydum. Eskişehir. Bak burada bir tane daha Bim'le şok market var. Şehirde iki şok, bir iki tane de Bim marketi var. Ne alaka? Ya, o alaka. Sonra burada fabrikalar. Ekmek fırını. Burayı, bura ne? Otelimizin arkası gitti arkadaşlar. Bakabilirsiniz bakın. Baba baba otelin arkası yok. Burası da Eskişehir. Z E ben burayı patlattım. Bakın demir fabrikası görüyor musunuz? Ben yok ettim. Şimdi konumuz bu değil. Bizim oyunun. Heh, şimdi çıkıyor sesi. Evet. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Şehir aslında yeni hali. Geri eski şehirleri getirdim. Eski şehir. Evet. Zengin eski ev var. Burası da benim evim tabii ki de. Abin la köylü. Rahmetli köylü yanmış on tane daha yemiş arkadaşlar. Tövbe. Bakın. Nerede o köylü piç? Neredesin lan? Ne yapıyorsun lan? üç yüz tane kanun rapor yemiş, ölmüş denilen köylü. Tepe gözümü kıskanıyorsun sen. Ay kurban olayım sana ben. Tepe gözü kıskanıyor. Bakın arkadaşlar ben bu tarafa gelirsem bana yan yan bakıyor bak. Saygısız herif. Şşş. Bak anayın ama bu bak bak bu var ya. Ha buna bakıyor şu anda ha. Size değil arkadaşlar, bu köylüye çekiyorum. Bak bak bak. Görüyor musun köylü? Bak bak bak. Kameraya gösteriyorum ha. Size değil arkadaşlar. Bu piçe. Köylüye. Görüyor musun lan? He görüyorum diyor bak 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 piç. Kameradan yaptığımı görüyor mu?
Arkadaşlar bu bunu tam okula tam giderken diktim bu binaları. Ben yapıyorum. <laughs> Şaka şaka. Dikiyorum. Mesela şehre ne yapalım? Sizin gözünüzün önünde yapalım. Mesela arkadaşlar mesela mesela. Bir tane bir bina dikelim bak mesela. Şuraya gelelim. BİM ve A yüz bir binası küçük bunlar gibi. Bunlar gibi. Rice geliyor. Bunlar gibi. Bak bu ikisi gibi var ya. Bunlar gibi küçük, bunlar gibi büyük değil. Bakın şimdi nasıl oluyor? Şimdi çıkıyoruz ya. Bu arada bu da benim meyve hesabım. Bakın profilimde kuşlarım var. on bir puanım var. Neyse konumuz bu değil. Çıkalım. Bakın aga şimdi. Şu var ya. Bak. Bir dakika. Bak aga şu var ya bak. Şu var ya bak şu. Bak. Şu Buildings for Minecraft P var ya. Bak. Ona giriyorsunuz tamam mı bak. Şimdi buraya ne yazacağız biliyor musunuz? Bak. Şimdi bak. Minecraft parodileri şok yazsanız çıkıyor hepsi. BİM market, şok market. Bakın görüyor musunuz? İki tane BİM, iki tane şok var dedim ya. O işte iki bina bundan diktim ben. Bak. Size diyeyim bu işte bak bak bu ikisi. Bunları dikelim mesela gelin. Dur bir dakika dur. Bir şey gelin dur. A yüz bir. Bir. Böyle. Çıkmıyor başka bu var. Tamam. Bin, bakın ıslah. Bu reklamı sonuna kadar izleyeceksiniz. Yok izlemenize gerek yok. Atlama kısmı gelince atlayabilirsiniz. Özür gibi bir reklam değil. Atlama gelirse basın gitsin. Evet. Perşembe günü okul nöbetçisiyim. Nasıl olabilir? Ama üç kişi daha alacak yanıma. dört kişi sınıfça oluyoruz. Bakın şimdi geldik mekana. Görüyor musunuz şehri? Bak. Bir iki eleman dikecek. Kaç katlı? Bir, iki, beş katlı bina var. Neyse aga gel şimdi sen buraya. Gel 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 gel. Bak şu ikisinin yanına bak. Bak, bak. Görüyor musunuz? Girişleri de bok gibi olduğu için.
İndi. Evet kanki sen biraz kenara gel. Gel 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 gel. Bak evet. Şimdi aga. Azıcık. Buradan geçit açacağız. Bunlar gelecekler tabii ki de. O tron olacak işte. Bak bu bunu yerine ayarladınız. Sonra o yeşil şeye basıyorsunuz. Sonra yeşil şeye basıyorsunuz arkadaşlar. Şey oluyor. Onu kuruyor. Dünyanıza giriyorsunuz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ya abicim şu çarpıya basıyorum ya. Tamam arkadaşlar. Anladınız mı? Yani Minecraft olması lazım elinizde. Ben şunu bir çekeyim kenara. Şimdi abi şuraya bakın. Şimdi ben kamerayı çekeceğim, tamam mı? Bakın iyi izleyin. Yukarı yazıyı okuyun. Yukarıya. Bakın buralara bakın. Şimdi bura bak bura. Bak. Dünya çarklarımın başlatıldı demişti de. Şimdi demedi. Geçti korkusu çünkü. Dünyama giriyorsunuz. Dünyaya. Arkadaşlar giriyorsunuz. Hadi be açıl. Yağmurda şöyle durduruyorsunuz. Hava durumu. Tamam. Tamam. Bakın. Geldi arkadaşlar bu üç binamız. İki binamız. Hele şu tiplere bak. Ne la? Tövbe ben bunu kapatmıştım. Bakın istesem. Oyunda bug var. Kapanmıyor niye? İlla yağdıracağım bu oyunu. Kar mı yağdıracak acaba? Bilmiyorum, olabilir. Buralara kırdı. Bu benim karakter.
Hedef dönüyor. Oha! Oo! Ne? Maşallah. Dur, dur dızlayayım bunları dur. Şimdi. Tamam. Oğlum bana tablo yapmışlar, o koymuşlar. Turp. Bakın şimdi böyle böyle yapıyorsunuz. Hop hop hop. Hoppa. Uy. Ne oluyor be? A yüz bire dızlamayın diyor. A yüz bire dızlamayın. Ne? Bilmem lan. Uy kalkan. Ve bu kalkanı takalım. Şimdi zombi saldırısı yok. Alabilirim ben. Eyvallah birader. Bir tane olta var. Şehir benim, istediğimi alırım aga. Oğlum her yere T N T var amına koyayım, bu ne? Şu kadar çakmak yeter. Tövbe tövbe. Sayıları birleştirelim bari.
Dızla. Dızla tamam. Eyvallah. Size güzel bir şarkı açacağım arkadaşlar. Evet, oyunda bir bozukluk var. Şimdi bu T N T'leri alıp ne yapacağım? Şimdi gideceğim, hepsini lavda yakacağım. Aha. Böyle gerek. Ne yapıyorsunuz lan köylüler? Ne yapıyorsunuz lan? Nerede bunlar? Bence tuvalet sıçma sırası. Bir tane burada var. Nerede lan? Neyse ben bunu odama bilmeyeyim. Şunu şurada kıralım. Bakın arkadaşlar. Risk alayım ben. Oh baby come on. Risk. Bakın. Şu beyaz çok güzel arkadaşlar. Şu beyaz bakın. Şu yağmur bir dursaydı. Uyuyalım hele bir.
Şükür be. Bakın arkadaşlar. Neyse. Bug oldu da düzeldi geri bence. Çünkü abi açık havaya basıyorduk, açılmıyordu. Bir ne şunlara bakın. Çok güzel ya. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Durun hatta. Bakın ben elmas, ben fabrikaların kapısını otomatik yaptım. Şimdi bakın bu şalter yerine ne yapacağım izleyin. Şimdi bu şaltere bağlı ya. Bunu kesiyoruz aga. Kes. Kes. Şimdi açıldı. Değil mi? Bakın aga şimdi. Redstone alın. Red al bir tane. Alın. Toprak al. Eyvallah birader. Ver şunu. Bu bağlantıyı kuramadık bir dakika. Aç ya.
Hele şunu kes. Aç hele şunu. Ben diyorum ki bunu yapmayalım. Bu şalteri burada kapatalım. Ne yapalım bence? Şunu yapacağız abi. Bakın. Bunu buna bağlayacağız. Basamak. Bak. Altın basamağı alıyoruz. Süs aldım. Altın yani. Bakın birader. Çalışmıyor. Çalışsana. He, buraya da bağlayacağız. E bir tane mi açılıyor? Niye? Elektrik çok az gidiyor. Buradan şalter alalım hele. Şal. Bir tane buraya aç. Yok olmaz, bu basamaklı olmazmış. Kapat. Boşa kırdık içeriği ya. Tamam. Rafık. Evet. Millet. Video bu kadar olsun o zaman. Durun bir dakika.
Millet, video bu kadar olsun. Eğer daha Minecraft Parodileri şehri de serisinin devamını istiyorsanız kanala abone olup videoya like atın. Bakın boyum uzuyor. Uzatın şu boyumu. Büyüyorum. Büyüdüm bile. Çok büyüdüm. Bakın çok büyüdüm, gördünüz mü? Şimdi binayı yıkacağım. Oo, oo, hugala magala şugala mugala. Evet. Aa! Evet. Evet millet. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer Minecraft Parodileri şehri devamını, serisinin devamını istiyorsanız. Eğer Minecraft Parodileri şehrinin devamı, devamını istiyorsanız kanala abone olun, videoya like atın arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu. Bizi bin iki yüz abone yapın. Ne olur ama iki bin abone olmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar. bin iki yüz abone yapalım bizi. bin iki yüz abone olalım ne olur. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bye. Bye. İnşallah bu bina kurmayı, şehri kurmayı anlamışsınızdır. Görüşürüz arkadaşlar.